Türk tarihi ve geleneğinde ok ve yay hakimiyet sembolüdür. Hakan tahtında otururken elinde ok ve yay tutardı. Yay Hakan'ı, ok ise orduyu temsil ederdi. Bu gelenek Selçuklular döneminde halen devam ediyordu. bin kırk Dandanakan zaferini duyurmak için komşu ülkelere gönderdikleri fetihnamelerde ok ve yay tamgası bulunuyordu. Ok ve yay dünyaya tarafımızdan tanıtılmıştır. Adriyatik'ten Çin Seddi'nin ötesine kadar tüm kurganlarda ölü yanında at koşumları, silahları ve özellikle ok uçları bulunmuş, dönemleri hakkında oldukça sağlıklı fikir edinilmiştir. Antik dönemde ok uçları kemikten yapılırken, maden çağı ile birlikte bakır ve arkasından demir temrenlere geçilmiştir. Kemik temren maliyetsiz olduğundan hareketli ve canlı hedeflere karşı uzun süre kullanılmıştır. Bakır temrenler ise kemiklere göre çok daha etkilidir. Çok uzaktaki zırhsız hedeflere etkili olarak kullanılmıştır. Ancak demir çağı ile birlikte zırh teknolojisindeki gelişmeler metal zırhları delmekte etkisiz olan bakır uçların kullanımını azaltmıştır. En etkili ok uçları demir temrenlerdir. Zırh delmede kullanılan bu uçlar ağırlığı sebebiyle çok uzak hedeflerden ziyade yakın mesafelerde kullanılır. İki ordu karşı karşıya gelindiğinde zırhlı düşmana karşı etkili olurdu. Osmanlı Sultanı dördüncü Murat'ın bin altı yüz otuz sekiz Bağdat Seferi sırasında Babürlü Sultanı Şah Cihan'ın elçisi olarak kendisini ziyaret eden Mirza Arif'in sultana getirdiği hediyeler arasındaki fil kulağından yapılmış ve üzerine gergedan derisi kaplanmış bir kalkan da vardı. Elçi kalkana ok işlemediğini, çok dayanıklı olduğunu söylemiş, Sultan kalkanı uzakça bir yere astırarak kendi attığı demir temrenli ok ile delmiştir. Şah Cihan'ın gönlünü almak amacıyla kalkanın içine altın doldurarak aynı elçiyle geri göndermiştir. Osmanlı'nın çavuş oku adını verdiği ve rütbeli askerlerin emrindekiler ile iletişimini sağlayan ıslık çalan oklar, milattan önce iki yüz dokuz yılında Hun Yabgusu Mete tarafından icat edilmiş, temrenlerine delik açılarak fırlatıldığında delikten havanın geçmesiyle vınlaması sağlanmıştır. Ayrıca tarih boyunca kancalı, alevli ve zehirli temrenler kullanılmıştır. Türk kültüründe o kadar önemlidir ki yumuşak uçlu temrenler yapılarak çocukların oyunlarında kullanılması sağlanmış, bozkır hayatının güç şartlarına hazır hale getirilmeleri amaçlanmıştır. Özellikle hareket halindeki at üzerinde okçuluk çok önemlidir. Dört nala giden bir atın üzerinde yay kurmak, atın üzerinde geriye dönerek hareketli hedeflere vurmak bahadırlık meziyetlerinden sayılmıştır. Osmanlı'nın fetih seferlerinde okçular, özellikle süvari okçular çok özel bir yer edinmiştir. on altıncı yüzyıla kadar genelde Anadolu Türkmeni, on sekizinci yüzyıla kadar ise Kırım Tatarlarından oluşan bir süvari okçu birliği kullanılmıştır. Bu birlikler katıldıkları savaşlarda sonucu belirleyici olmuşlardır. Bu nedenle onların yetiştirilmelerine çok önem verilmiştir. İlk olarak Orhan Bey Bursa'da, Yıldırım Bayezid Gelibolu'da, Fatih Sultan Mehmet Haliç yakınlarında, Yavuz Sultan Selim Yenibahçe'de ok meydanları yaptırmışlardır. Osmanlı sultanları, vezirleri ve paşaları arasında birçok şampiyon okçu vardır. Uzaklık ve hedef delme dalındaki okçuluk yarışlarına katılanlara kemankeş denirdi.
Kemankeşlerden toz koparan İskender sekiz yüz kırk beş metre ile tarihe geçmiştir. Topkapı Müzesi'ndeki belgelerde bin altı yüz yetmiş birde Ok Meydanı'ndaki müsabakalara üç bin üç yüz yetmiş beş kemankeşin katıldığı yazılıdır. Videomuz burada biterken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.